Merhaba arkadaşlar ben Miray Dülger. Bugün yanımda misafir olarak babam Mustafa Dülger var.
Merhaba.
Merhaba, bugün onlara güzel bir etkinlik hazırladım. Kağıtlara iki tane aktivite yaptım. Ama bu aktivite nerede gerçekleşecek? Tabii ki de onlar seçecek. Hadi bakalım nerede?
Bakalım. Bahçede.
Bahçede.
Çiçek mi olabilir mi belki?
Hmm.
Bambamı kovalamaca.
Kaydıraktan kayma.
Kaydırak, kaydırak kırılmamış mıydı? Neyse.
Yok ben sana kırıldı dedim aslında kırılmadı.
Hadi o zaman bahçeye gidelim.
Olur, olur.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Kart elimde kalıyor.
Evet, şimdi bahçeye çıktık. Bakalım bahçede ne yapacağız? Hazır mısınız?
Seçmek ister misin?
Evet.
Hadi seç bakalım.
Hayır, bu sefer baba seçsin bence.
Hayır, bu sorumluluğu almak istemiyorum. Hayır.
Ne çıktı ne?
Spor yapıyoruz.
Hayır.
Hadi bakalım üstünüzü giyinin gelin.
Hayır.
Got my heart smashed to pieces, crying in my room, got me on my knees. It text me that you're leaving, ain't no teasing, ain't no teasing. Put me down cold, got me freezing, freezing. Saw you with another trying to.
Evet, şimdi spor yapmaya hazır.
Hazırız.
İlk önce babamdan başlıyoruz.
İki arka... Bakalım önce ne seçecek?
Neden?
Çünkü ben askeri eğiti- eğitmenim.
E benim ne yapacağımı sen mi seçeceksin ben mi?
Bu sefer sıra bende.
Tamam hadi çek bakalım.
Mekik 10 tane.
Aa, basitmiş ya.
100 tane yapsaydın ya.
Bence basit çıktı.
100 tane. 100 tane yapsaydın. Babama 20 tane olabilir mi? 20 tane olabilir mi?
Neden?
Can istiyor.
Hayır.
Diğerini seçseydi keşke.
Yani 20 tane diyoruz diyenler. 20 tane diyenler.
Hayır böyle bir oylamaya açık değil şu an.
20 tane diyenler. Anne yardım et.
Bir. İki.
İki. Dizine kadar dizine. Halo. Halo. Halo halo. Halo halo. Askeri eğitmen. Delirteceğim seni. Halo halo.
Heh, bir düdüğün, bir düdüğün eksik zaten.
Of ya.
Sayan oldu mu?
Son.
Hayır 20. Sırada ben varım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
Diyor.
Videonun başında Bismillah dedim neler çıktığına bakın. Hadi baba.
Bence sen bittin.
Bitmedi, bitmedi. Ne olur.
Eyvah. Eyvah.
Ne oldu? Ne oldu? ne oldu? Ne çıktı?
10 tane şınav.
E ne olmuş? Ben yaparım.
Uuu.
Bir.
İki.
İki. Hadi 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 hadi.
Üç.
Üç.
Dört.
Dört.
Beş.
Ya daha yavaş.
Bana ne istediğim hızlı yapalım. Altı.
Altı.
Yedi. Sekiz.
Bırakma hadi.
Dokuz.
Hadi son.
On. Babam bitti. Çaktırmayın. Evet anneciğim kağıtları uzatabilirsin.
Hadi bakalım.
Ben okuyacağım. Etrafında dört tur dön. Suyu dökmeden masaya koy.
Nasıl ya?
Yani elinde bir bardak su taşıyacaksın. Dönerek dökme. Şimdi bir damla dökmeden masaya koyacaksın.
Hayır öyle değil. Bekleyin birazdan görürsünüz.
E, Hadi.
Suyu buradan alıp oraya mı koyacağım?
Arkadaşlar şu an çok mutluyum. Babamı ve beni çekin iki dakika. Hadi iyi şanslar.
Bu benim için hiçbir şey.
Hiçbir şeymiş.
Bu tarafa geç istersen Mustafa.
Üstünü ıslatacaksın.
Dört tur dönüyorum.
Ha, sonra bardağı alıp buraya koyuyorsun.
Sonra suyu alıyorum. Oradaki masaya koyuyorum.
Bakın şimdi üstüne dökecek.
Bu şekilde.
Bir, iki, üç, dört.
Şaka yapıyorsun. Ne?
Döktü, döküyor, döküyor. Ya bak dökme izi bile var. Ya anne. Anne dökme izi var. Evet arkadaşlar sıra bende. Babam çekiyor. Hadi be. Allah'ım.
İp atlama veya olduğun yerde sıçrama. Olduğun yerde sıçrama.
Hayır ben ip
Evet.
Kaç
atlamak istiyorum.
Olduğun yerde sıçrama.
tane?
30 kez.
Kaç tane? 30 kez.
Hayır ben seçiyorum. 2, 3, 4, 5,
Yani ben on oldu.
6.
Hiç durmadan mı?
10.
Evet.
Moderatör kaç oldu?
10.
Ya!
16.
Yapamazsam ne olacak?
O zaman cezam bende.
18.
Hayır, hayır.
20. Devam et. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Bravo.
Tabii ki de bitmişlerdi.
Arkadaşlar, sonraki videoda beni ölü görürseniz şaşırmayın.
Oo.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.